Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer, AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş'la birlikte Ünye Belediyesi tarafından hayata geçirilen denize sıfır konumuyla dikkat çeken Gölevi Kafe ve Restoran'ın açılışına katıldı.
Kıymetli misafirler, değerli konuklar, öncelikle bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer, AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş'la birlikte Ünye'de denize sıfır konumuyla dikkat çeken Gölevi Kafe ve Restoran'ın açılışına katıldı. Milletvekili Özer'e Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, İlçe Belediye Başkanları, Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Baş'la eşlik etti. Açılışta konuşan Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, atıl durumda olan alanların yeniden düzenlenerek kente kazandırılmasına büyük önem verdik dedi.
Göreve geldiğimiz günden itibaren halkımız ile şehrimizin ihtiyaç ve beklentileri çerçevesinde hava kirliliğinin ortadan kaldırılması, her yağmurda su baskınlarına sebep olan altyapıların yenilenmesi, şehrimizin merkezi ve kırsalının yol ve kaldırım konforlarının iyileştirilmesi, uzun ömürlü hizmet verecek asfalt, kilit taş ve beton yollarla buluşturulmasıyla ilgili Büyükşehir Belediye'mizle koordine içerisinde birçok sorunların çözülmesine vesile olduk. Çocuk oyun parklarının sayısının artırılması, mahallelerimize park ve meydanların kazandırılması, binicilik tesislerimizi, Asarkaya kent ormanımızı, şehrimizin merkezini yeniden düzenlenerek ve yeni yapıların eklenmesiyle beraber altır duran bütün lokasyonları sadece şehrimize değil bölgeye hizmet edecek bir şekilde dönüşmesini için gece gündüz çalıştığımızı belirtmek istiyorum.
Açılışta konuşan Milletvekili Özer ise Ünye'mizi daha iyi noktalara birlikte taşıyacağız dedi.
Öncelikle kıymetli belediye başkanıma, ilçe başkanıma ve il başkanıma böyle güzel bir hizmete vesile oldukları için kuvvetli bir alkış istiyorum sizlerden. İnşallah sahil tesisleriyle birlikte Ünyeli kardeşlerimizin çok nitelikli hizmet alabilecekleri tesisler Ünye'mizde birer birer hizmete girecek. Gerçekten çok değerli bir belediye başkanımız var. Hizmet kalitesini artırmak için, her geçen gün o hizmetin çeşitliliğini artırmak için gece gündüz demeden çalışıyor. Kendisine minnettarım.
İnşallah bizler de Ankara'da her türlü destek vererek Ünye'mizi mevcut durumundan çok daha iyi noktalara taşıyacağız. Ben bu tesisin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ünye Eski Müftüsü Hakkari İl Müftüsü Hüseyin Okuş'un da dua yapmasının ardından açılış kurdelesinin kesilmesiyle birlikte hizmete giren Gölevi Kafe ve Restoran sunduğu manzara ve kaliteli hizmetle Ünye halkının yeni buluşma noktası olmayı hedefliyor. Ordu'da katıldığı Teşkilat Akademisi Liderlik Okulu programında konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu, Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'a 6 ila 8 yıl daha ihtiyacı var dedi.
AK Parti sadece bir siyasi parti değildir. AK Parti kurulan 16 büyük Türk devletinin adıdır. Bu ülkenin Anka'sını yapmaktan, bu ülkenin İHA'sını yapmaktan, bu ülkenin Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapıp sadece bir inşayı değil bir fikri ortaya koymaktan, herkesin gözyaşlarıyla izlediği Ayasofya'yı bu milletle bütünleştirmekten korkmadınız, çekinmediniz. Buraya gelmemizin bir sebebi var. Buraya gelmemizin bir sebebi var. Buraya gelmemin sebebi konuşmamın başında söylediğim, siz sadece bir siyasi parti değilsiniz. Osmanlı'dan, Selçuklu'dan itibaren bu milletin özlemlerini bütün dünyayla buluşturmak ve ilahi kelimetullah dahil bütün değerlerimizi dünyayla buluşturmak ve dünyaya liderimizin önderliğinde sözünü söyleyebilecek bir milleti haykırmak için 25 yıldır direniyorsunuz, direniyorsunuz, direniyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Ama Recep Tayyip Erdoğan bize bir şey yaptı. Özgüvenimizi kazandırdı. Biz yapabiliriz. Siz yapamazsınız, siz beceremezsiniz, siz kimsiniz? Siz Türkler diye bizi dışlayanlara karşı biz yapabiliriz, biz gerçekleştirebiliriz ve biz başarabiliriz diye hepimize anlattı. Hepimize. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Şimdi önümüzde bir fırsat var. Bu fırsatı hep beraber yönetmek ve hep beraber yarınlara büyük adım atmak zorundayız. Burada söylemek istiyorum. Teşkilatçılık eğitimden ne anlattım? Anlatacağım şu. Türkiye'nin Tayyip Erdoğan'a 6-8 yıl daha ihtiyacı var. Ondan sonrasını bilmem. Ama 6-8 yıl daha ihtiyacı var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Araştırma Komisyonu üyeleri Giresun'da zirai don vuran fındık bahçelerinde incelemelerde bulundu.
Komisyon Giresun'da fındık bahçesine girdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Olayını Araştırma Komisyonu üyeleri Ordu ve Giresun'da bir dizi programlara katıldı. Komisyon Giresun'un Piraziz ilçesine bağlı Armutçukuru köyünde inceleme yaptı.
Yeniden tekrardan yaprak bağlamaya başladı.
Kendini yenilemeye çalışıyor yani.
Kendini yenilemeye başladı. Bak bu şekilde görünüyor.
Eyvallah.
İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammed Angın, Tarsim Giresun Bölge Müdürü Bülent Yaşaroğlu ve Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürü Yusuf Bilgen'den bilgi alan heyet üreticilerin taleplerini dinledi.
İhtiyaçlarını görecek. İkincisi de malzeme ihtiyacına göre ya da girdilerin bir kısmını diyor ki bunu girdi olarak alın diyor.
Komisyon Başkanı ve AK Parti Burdur Milletvekili Adem Korkmaz özellikle 600 rakımdan sonra don hasarının yüksek olduğunu gözlemlediklerini söyledi.
Armutçukuru köyündeyiz. Şu anda sanırım 750 rakım ortalama o bölgedeyiz. Genellikle 400'den ve 500'den sonra gelirken derelerin içerisinde fındıkları gördük. Oralarda hasar kısmen az ama yukarı doğru çıktıktan sonra özellikle 600'den sonra hemen hemen çok yüksek. Sanırım burada da %100'ler diye Tarsim bölge müdürümüz de burada. Onun da teyitlerine göre bu bölgedeki tespitler genellikle %100.
Korkmaz verilecek hibe desteğinin yanı sıra zirai kredinin de üreticiler için önemli olduğunu vurguladı.
Finansal ihtiyaçlarını gidereceği kredi imkanlarını da özellikle ısrar ediyorlar. Yani verilecek hibe desteği kadar ve belki bundan daha önemli ölçeğe bağlı olarak bu Türkiye'nin birçok yerindeki gözlemlediğimizin çiftçilerimizin önemli bir talebi bu. Hükümetimizin bu konuda alacağı önlemlerde her ne kadar 12 Nisan'a kadar yapılan giderlere ilişkin hasarlara oranınca bir ödemenin yapılacağı ve buna ilişkin teknik bir çalışmanın yaptığını biliyoruz biz ama belki o kadar önemli olan konu da bir finansal destek. Ziraat Bankası'nın vereceği sübvansiyonlu, düşük faizli, ödemesiz ve uzun vadeli 3 yıl, 5 yıl gibi bir kredi çalışmasını acilen yapılması gerektiğini düşünüyor bütün komisyon üyesi arkadaşlarımız. Bu sene olduğu gibi gelecek yılda üretim sıkıntısı olan ve ödemesi olan çiftçiler bakımından da önemli bir şey.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde kayganlaşan yol zincirleme kazayı da beraberinde getirdi. Kaza nedeniyle Karadeniz sahil yolu bir süre trafiğe kapatıldı.
Bize de bu vurunca otomatik olarak buna vurunca bunun yan tarafı vurdu. Yan tarafı. Şunun dorsesi vurdu. Dorsesi. Onun dorsesi.
Dört aracın karıştığı zincirleme kaza ucuz atlatıldı.
Yok yok, onun dorsesi size vurdu.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde kayganlaşan yolda zincirleme trafik kazası meydana geldi.
Vurunca otomatik olarak buna vurunca bunun yan tarafı vurdu. Yan tarafı. Şunun dorsesi vurdu. Dorsesi. Onun dorsesi.
Bir tır, bir kamyon ve iki otomobilin karıştığı kaza Fatsa Dolunay Kavşağı'nda meydana geldi.
Yok yok, onun dorsesi size vurdu.
Yolda seyir halinde olan araçların kaymasıyla meydana gelen kaza ucuz atlatıldı. Kazanın ilk şokunun atlatılmasının ardından kazaya karışan sürücülere çevredekiler yardım etti.
Zincirleme kaza nedeniyle Karadeniz sahil yolu ulaşıma kapandı. Bölgeye polis ve 112 acil servis ekipleri çağrıldı. Kazada hafif yaralananlar sağlık ekiplerince kontrol edildi. Güvenlik güçlerince yeni bir kaza yaşanmaması için tedbir alındı. Kaza nedeniyle kapanan yol bir süre sonra trafiğe yeniden açıldı.
Ordu'nun Ünye ilçesinde motosikletle otomobilin çarpışması sonucu iki kişi yaralandı.
Ordu'da motosiklet kazaları devam ediyor. Türkiye genelinde giderek artan motosiklet kazalarında istatistik her geçen gün artmaya devam ediyor. Ordu'daki son kazalardan biri Ünye ilçesinde meydana geldi. Emrullah D yönetimindeki motosikletle Şuayip Y'nin kullandığı otomobil Ünye Devlet Sahil Yolu'nun Gölevi mevkisinde çarpıştı. Kazayı görenler durumu 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Kaza mahalline gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi burada yaptı. Kazada yaralanan motosiklet sürücüsüyle otomobilde bulunan Sudenaz Y ilk müdahalelerinin ardından 112 sağlık ekiplerince ilçedeki hastanelere kaldırıldı. İki kişinin yaralandığı kaza ucuz atlatılırken motosikletlerin karıştığı kazalara bir yenisi daha eklenmiş oldu.
Komşu il Sivas'ta 4 gün önce vücuduna yapışan kene nedeniyle hastanede tedavi gören 30 yaşındaki Uğur Uymaz hayatını kaybetti.
Kene kabusu komşu ilde devam ediyor. Türkiye'de bu yıl hızla artan kene vakaları ölümleri de beraberinde getiriyor. Keneler tarafından yayılan Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü, kenenin vücuttan yanlış çıkartılmasıyla birlikte insanlara bulaşıyor. Bu durum bir süre sonra birçok insanda ölümle sonuçlanıyor. Komşu il Sivas'ın Suşehri ilçesi Kesikkaş köyünde yaşayan 30 yaşındaki Uğur Uymaz'a 4 gün önce kene yapıştı.
Uymaz bir süre sonra rahatsızlanınca yakınları tarafından Suşehri Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Durumu ağırlaşan Uymaz, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı şüphesiyle anestezi yoğun bakım servisinde 2 gün önce tedavi altına alınan Uymaz, müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Yakınlarına teslim edilen Uymaz'ın cenazesinin köyünde toprağa verileceği öğrenildi.
Ordu'da devam eden arkeolojik kazı çalışmalarına yeni alanlar eklenmesi planlanıyor. Hedefte ise şimdi Fatsa ilçesi Kaleönü var. Ordu'da kültürel mirasa sahip çıkmak ve tarihi geçmişi gün yüzüne çıkarmak amacıyla yürütülen arkeolojik kazı çalışmaları yeni bir boyut kazanıyor. Şehir genelinde devam eden kazı faaliyetlerine yeni alanların eklenmesi planlanırken bu kapsamda Fatsa ilçesine bağlı Kaleönü öncelikli hedef olarak belirlendi.
Planlamalar dahilinde yine Fatsa Belediyesi'nin de destekleriyle özellikle Fatsa'nın bütün Karadeniz'de olduğu gibi kaleleri meşhur, pek çok kale yerleşimi söz konusu. Kaleönü isminde anılan kaledeki arkeolojik çalışmalar yine Ordu Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünden doktor öğretim üyesi Ahmet Yuka hocamız takip ediyor. Girişimlerde bulunuyoruz o konuda da. Umuyoruz ki orada da arkeolojik çalışmalar önümüzdeki yıllarda başlayacak.
Ordu'nun farklı noktalarında sürdürülen kazılar geçmişin izlerini günümüze taşımaya devam ederken uzman ekipler yeni alanların tarihi potansiyelini de değerlendirmeye alıyor. Özellikle Fatsa Kaleönü'nün antik dönemden kalma yerleşim izleri taşıdığı bölgede daha önce yapılan yüzey araştırmalarında ortaya konmuştu. Bu nedenle bölge arkeologların ve tarihçilerin radarında bulunuyordu. Yapılması planlanan kazılarla birlikte Kaleönü'nde tarihi kalıntıların tespiti, korunması ve gün yüzüne çıkarılması hedefleniyor. Kazıların bilimsel yöntemlerle yürütüleceğini belirten yetkililer, çalışmaların hem kentin tarihine ışık tutacağını hem de bölgenin turizm potansiyelini artıracağını ifade ediyor. Ordu tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir coğrafyada yer alıyor. Yeni kazı alanlarıyla birlikte bu köklü geçmişin daha net bir şekilde ortaya konması ve kentin tarihi değerlerinin ulusal ve uluslararası platformlarda tanıtılması amaçlanıyor. Ticari araç sahipliğini ilgilendiren Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi cihazının montaj işlemlerinin tamamlanmasına sadece 2 gün kaldı. 1 Temmuz'a kadar bu işlemi gerçekleştiremeyenler içinse büyük cezalar geliyor.
2 gün kaldı. Taktırmayanlara 140 bin liraya kadar ceza yolda. Vergi mükelleflerinin kiralama yoluyla edindikleri veya işletmeye dahil olan ve işte kullanılan taşıtları için hayata geçirilen Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi kullanıcıları 30 Haziran'a kadar taşıt tanıma birimi montajlarını yaptırabilecek. Gelir İdaresi Başkanlığı'nca akaryakıt piyasasında rekabet eşitliğinin sağlanması ve kayıt dışı ekonomiye etkin şekilde mücadele etmek amacıyla akaryakıt alımı sırasında taşıtların plaka bilgilerinin ödeme kaydedici cihazlara otomatik olarak iletilmesini sağlayan UTTS hizmet vermeye başladı. Yükümlü taşıtların depo girişlerine taşıta ilişkin bilgileri içeren TTB takılması zorunluluğu getirildi. UTTS zorunluluğu kapsamında kayıt yaptırmayan taşıtlara 7.000 TL ile 28.000 TL arasında özel para cezası uygulanıyor. TTB montajını tamamlamayan taşıt sahiplerinin 1 Temmuz'dan itibaren UTTS kapsamında düzenlenmeyen belgeleri vergi usul kanunu bakımından hiç düzenlenmemiş sayılacak ve akaryakıt harcamaları gider beyanında kullanılamayacak. UTTS tebliğinde düzenlenen usul ve esaslara aykırı hareket eden veya belirlenen sürelerde yükümlülüklerini yerine getirmeyen mükellefler hakkında 7 bin liradan 140 bin liraya kadar değişen tutarlarda özel usulsüzlük cezaları uygulanabilecek. Fındık üreticilerine artık alternatif gübre geliştirildi. Ordu'da ve Karadeniz'de artık balık atıkları da boşa gitmeyecek. Balık atıklarından fındık bahçelerinde kullanmak için gübre yapılacak.
Fındık bahçeleri artık balık atıkları ile beslenecek. Fındık üreticilerine alternatif gübre geliştirildi. Ordu'da ve Karadeniz'de artık balık atıkları da boşa gitmeyecek. Balık atıklarından fındık bahçelerinde kullanmak için gübre yapılacak. Balık atıklarından oluşan bu doğal gübre bitki besini olarak toprağa can verecek. Yükseköğretim Kurulu ile Ordu Üniversitesi işbirliğinde Hamsiden Fındığa Balık Atıklarının Gübreye Dönüşümü konulu program düzenlendi. Yapılan çalışmalarla ilgili bilgilendirmeler ve çalışmaların geldiği son nokta burada kamuoyuna duyuruldu. Proje ile üretilen protein hidrolizatları sayesinde bitkilerin kök gelişimleri artarak topraktan besin almaları kolaylaşacak ve kuraklık stresine karşı tolerans kazandıracak. Ayrıca toprakta faydalı mikroorganizmaların aktivitesini de artıracak. Programda bu özel gübrenin fındık bahçelerine nasıl uygulandığı da gösterildi. Tarımda çevre dostu ve sürdürülebilir yöntemlere dikkat çekilen programda hem üreticiye hem de doğaya kazandırılan bu dönüşümün yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Ehliyet yenileme son gün tarihi araştırılıyor. Eski tip ehliyete sahip araç kullanıcıları için ehliyet yenileme süresinin sonuna geliniyor. Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin geçici 10. maddesi uyarınca eski tip sürücü belgelerinin yenilenmesi için belirlenen süreyi aşanlar fazla ücret ödeyecek. Sürücü belgelerini yenilemek isteyenler için geri sayım başladı. Eski tip ehliyetlerin geçerlilik süresi dolmak üzereyken binlerce vatandaş ehliyet yenileme işlemlerinin nasıl yapılacağını, ücretin ne kadar olduğunu ve son başvuru tarihini araştırıyor. Eski tip ehliyetlerin 1 Ocak 2016'dan itibaren verilmeye başlanan yeni tip sürücü belgeleriyle değiştirilmesi için tanınan süre 31 Temmuz 2025'te sona erecek. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre bugüne kadar 31.643.355 ehliyet yenileme başvurusu yapıldı. Ancak 4.237.000 kişi hala eski sürücü belgesini kullanmaya devam ediyor. Eski tip sürücü belgesi kullanan kişilerin 1 Ağustos'a kadar yenileme işlemi yapılmaması durumunda ehliyetleri geçersiz sayılacak. Ayrıca eski sürücü belgelerinin yenilenmesi için 31 Temmuz 2025'e kadar yalnızca 15 lira ödenmesi gerekirken 1 Ağustos itibariyle bu ücret B sınıfı sürücü belgesi için 7438 liraya yükselecek. Eski tip ehliyetini yenisiyle değiştirme işlemi için 15 TL ödenecek. Yeni tip sürücü belgesini yenileyeceklerin ödeyecekleri ücret ise 769 TL olarak belirlendi. Sürücü belgesini yenilemek isteyenler Alo 199 çağrı merkezi, mobil uygulama veya nvi.gov.tr üzerinden randevu alarak gerekli evrakları tamamlayıp nüfus müdürlüklerine başvurabiliyor. Ordu Kültür Derneği Başkanı Abdullah Güngör'ün kızı Hümeyra ile Ali Kutalp dünya evine girdi.
Merasimi için
Ordu Kültür Derneği Başkanı Abdullah Güngör'ün kızı Hümeyra ile Ali Kutalp hayatını birleştirdi. İstanbul'da gerçekleştirilen nikah törenine AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Amarat, Ordulu Sivil Toplum Kuruluşları temsilcileri, çiftin yakınları ve sevenleriyle çok sayıda davetli katıldı. Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet.
Nikah merasiminde aile cüzdanını çifte milletvekili Mustafa Amarat takdim etti.
Hümeyra kardeşimizle Ali Kutalp kardeşimizin bugüne kadar ayrı ayrı devam eden hayat yolculukları bundan sonra inşallah mutlu, huzurlu bir yuvada hep birlikte devam edecek. Rabbim hayırlı mübarek etsin. İki gencimizi tebrik ediyoruz hepinizin adına. Biz sizler de hep beraber şahitliğini yaptık.
Bu yuvanın bereketli olması için dua ettik, dua ediyoruz. Gençlerimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Her iki aileyi tebrik ediyoruz. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun, Allah mübarek etsin.
Genç çift nikah merasiminin ardından ilk danslarını alkışlar eşliğinde gerçekleştirdi. Çiftin ve ailelerin mutluluğu gözlerden kaçmazken davetliler genç çifte oyun havalarıyla eşlik etti. Altaş TV ailesi olarak bizler de genç çifte bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Öğrenciler sınavdan çıkıyor ama çevrenin sınavı bir türlü bitmiyor. Uzmanlarsa tam bu noktada uyarıyor. YKS'den çıkan öğrenciler çevre baskısından uzak tutulmalı.
Hepimiz de yaşamışızdır o dönemde. Akrabalar, arkadaşlar ve özellikle öğretmenlerin çok büyük bir soru bombardımanı oluyor sınavdan çıktıktan sonra. Bir de tercih döneminde.
Türkiye genelinde milyonlarca öğrencinin aylarca hazırlandığı yükseköğretim kurumları sınavı geçtiğimiz hafta sonu itibariyle tamamlandı. Ancak öğrenciler için sınav bitti derken başka bir stres kaynağı devreye girdi: çevre baskısı. Aileler, akrabalar ve hatta komşular tarafından yöneltilen sorular gençlerin üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Uzmanlarsa bu dönemin psikolojik açıdan kritik olduğuna dikkat çekiyor ve gençlerin duygusal olarak desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Sınav sonrası öğrenciler aile büyüklerinden, komşularından ve arkadaş çevresinden benzer sorularla karşı karşıya kalıyor. Bu sorular her ne kadar merakla ya da iyi niyetle sorulsa da özellikle sınavı istediği gibi geçmeyen öğrenciler için bu yaklaşım bir stres kaynağına dönüşebiliyor.
Aileleri yine uyarmak istiyorum. Bu dönemde lütfen çocukları üçüncü kişilere çok fazla maruz bırakmasınlar. Çünkü iyi de geçebilir, kötü de geçebilir. Bizim için en önemli olan şey ellerinden geldiği kadarını yapabilmek. Kaygılanmalarına neden olan şey zaten el alem ne düşünür kaygısından kaynaklı olduğu için el alemin bu saatten sonraki o düşüncelerinin önüne geçerlerse çocuklar da kendilerini daha rahat ifade edebilecekler ve tercih dönemlerinde de istediklerini rahatlıkla söyleyebilip ailelerine bu konuda tercih yaptırabilecekler.
Egemen Bal ve Ece Sağlam gerçekleştirilen nikah töreniyle dünya evine girdi. Altaş TV kameraları da bu mutluluğa şahitlik etti.
Ben bal arısı gibiyim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce.
Bal ve Sağlam ailelerinin mutlu günü. Altınordu'da bir otelde gerçekleştirilen nikah töreniyle Fatma ve merhum Erdal Bal'ın oğulları Egemen'le Havva ve merhum Osman Sağlam'ın kızları Ece dünya evine girdi. Gerçekleştirilen nikah törenine Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Uğur Altaş, çiftin yakınları ve sevenleri katıldı.
Çiftin nikahını Ulubey Belediye Başkanı İsa Türkcan kıydı.
Rabbim gençlerimize iki cihan saadeti versin. Allah mesut bahtiyar etsin. Belediyemize müracaat ettiniz. Evlenmenize herhangi bir sakınca ve mani yok. Bir kez de kıymetli misafirlerimiz ve değerli şahitlerimiz huzurunda nikah merasimini gerçekleştireceğiz.
Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet.
Çiftin aile cüzdanını Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Uğur Altaş takdim etti.
Çok teşekkür ederim.
Genç çift nikahın ardından ilk danslarını gerçekleştirdi. Mutlu ve heyecanlı oldukları her hallerine yansıyan çifte davetliler de alkışlarla eşlik etti. Egemen ve Ece çiftine bizler de Altaş TV ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz. Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Gökhan Gül sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.